Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sade gazozlu birleştirilen bir şey varmış. Hemen onu yapacağız. Annem aldı. Bunlardan bizde üç tane var. Yaban mersinli öz. Yaban mersini özü, bardak, sade gazoz ve bir adet kaşığa ihtiyacımız var. Evet. Acaba bu bunu kadar yeter mi acaba? Bilmiyorum. Hadi bakalım. Deneyelim. Başta açacağımızı alalım. Başka açacağımız yok mu burada? Açacağımızı aldık. Paslanmış ki. Sade gazozumuzu açacakla açtık. Sade gazozumuzu bardağımıza döküyoruz. Abi bardak gitti. Ama bu bardak kadar çıkmadı. Bardağımız da işte. Bu bardak daha güzel olur diye düşünüyorum. Çünkü bundan bunu yüklüyorum. Sen bu bardaklık. Şimdi bu yaban mersinin yaban mersinini alıyorum özü. Yaban mersinin özü. Bunu sade gazozlu birleştirince güzel bir şey oluyor. Ay kokusu çok güzel bunun. Daha fazla bizde var arkadaşlar. Sadece biraz döktüğümüzde asitleniyor. Hmm. Baya güzel. Sakızımı atacağım. Şimdi bunun içine doldurduk ya. Giyme de zaten buzlarım. Dokuz hemen bunu bir mükemmel. Sonra kaşığımızı alıyoruz. Karıştırıyoruz. Mavi rengine dönüşüyor. Güzelce karıştırıyoruz arkadaşlar. Çok çok az karıştırıp bırakmıyoruz. Ben şunu şurada karıştırayım. Çok karıştırayım. Arkadaşlar bunu az kullanırsanız çok sade gazoz soda gibi biraz fazla ekleyeceğiniz.
Ne yapıyorsun ya sen?
Sade gazoz.
Karıştır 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 karıştır. Ay, dibinde kaldı. Dibinde biraz var galiba. Ya da bilmiyorum. Tuvalet diye bir yerde var ya abi. Bekleyin, geliyorum. Gerçek sade gazoz. Bu gazozlar var. Şöyle dök bir. Şimdi de biraz bundan dökersin. Ben çok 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 merak ediyorum. İkisini de içerim valla. Nasıl? Biliyor musun? Normal gazozu seviyorum. Sprite. Sürüyorum. Az ekledim diye rengi biraz şey oldu ama. Hmm. Hmm. Baya güzel. Baya bir güzel. Peki rengi şaka mı? İkisini seçmek zorundayım. Bayağı aldım. Döktüm aldım. Ay, şuna bakın. İçinde rengi Minecraft'ta şey var ya. Ona çok benzedi. Hangisi gerçek, hangisi sade gazoz belli değil. Buna puanım on, on üzerinden dokuz. Sadece bu.
Şap. Şap, leş, şap.
Tadına bakacak mısın?
Nasıl İngilizce mükemmel. Devam et.
Tadına bakacak mısın? Hayır. Bana. Çık video çık. Video çekiyorum çık. Video çekiyorum. Video çekiyorum çık çık çık.
Ben
Parmağıma döktüm bak.
Abimi biraz kovaladıktan sonra görüşürüz.